Merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün neler yapıyoruz hemen sizlere bahsetmek istiyorum. Görüyorsunuz ki Kuluçka'da kara makine ejder var. Bugün onu çatlatacağız hep birlikte ve onu yakın zamanda çıkartmıştım. Ve biliyorsunuz ki arkadaşlar burada damga harekatı var arkadaşlar ve bu damga harekatında sona geldim. Onu da tamamlayacağım hep birlikte. Birazdan onları yapacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar ejder taht oyununda da bir an önce tamamlamamız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar onun da az süresi kalmış. Bir gün süresi var arkadaşlar. Daha sonra da biliyorsunuz ki sandıklarımızı açmaya çalışacağız arkadaşlar. Haydi bakalım bunların hepsini yapacağız arkadaşlar. Sizden bir tane abone, bir tane like istiyorum. Let's go diyelim ve oyunumuza geçelim arkadaşlar. Haydi bakalım başlayalım. Şimdi öncelikle şuradaki ejderimi çıkartmak istiyorum arkadaşlar. Çok beklediğimiz bir ejder, efsanevi bir ejder arkadaşlar. Bunu çıkartmak istiyoruz hep birlikte. Ne diyoruz? Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik ve karşınızda kara makine ejder arkadaşlar. Çok güzel ya. Kara makine ejder mükemmel gerçekten arkadaşlar. Efsanevi ejderlerden siz de yapmak istiyorsanız mıknatıs ve ayçiçeği oluyor arkadaşlar. İnşallah çıkartırsınız diyorum. Şimdi hemen yerleştireceğim. Yeri hazır tabii ki. Oy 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 oy. Hemen çizmeli kedinin yanına şöyle yerleştirelim arkadaşlar. Kara makine ejderi de alıyoruz ve arkadaşlar bütün ejderleri çıkartmış bulunuyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Efsanevi ejderlerin hepsini tamamladım. İşte bu be diyoruz, işte mükemmel arkadaşlar. 30 tane de cevher aldık ve işte efsanevi eğitmen armasını da aldık. Hemen alıyoruz arkadaşlar. İşte bu arkadaşlar gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde tamamladık bütün ejderleri. Umarım siz de hepsini çıkartırsınız arkadaşlar. Haydi bakalım let's go diyelim, işte devam edelim arkadaşlar. Şimdi gidip besleyeceğim biraz kara makine ejderi, böyle sevelim. Havalarda uçuyor gerçekten çok güzelmiş ya. Hemen şöyle gidiyorum ve hemen fıtı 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 gidiyor ve onu 4. seviye çıkartacağım. Efsanevi ejderimiz kara makine ejder. İşte bu mükemmel arkadaşlar. Görevimiz de vardı. Hazır görevimiz varken şuradaki görevleri toplayalım arkadaşlar. Hemen onu daha fazla besleyeceğim ve karnı doysun arkadaşlar. Çok güzel ve mükemmel bir şekilde gözüküyor zaten arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız. Haydi bakalım daha da geliyor mu görevler? İşte bu mükemmel 10. seviye yeterli olacaktır. İşte arkadaşlar karşınızda kara makine ejderi de aldık. 10 numara 5 yıldız oldu. Gerçekten çok güzel. Let's go diyelim ve hemen devam edelim arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen şuradaki elimizdeki bir tane çiftleştirmemiz var. Onu da hemen kuluçkahanemize yerleştirelim ve arkadaşlar hemen bir tane daha çiftleştirme yapmak istiyorum. O da yakın zaman denemiş olduğum bir ejder hala bana gelmedi arkadaşlar. Şöyle taç yaprağı ve yıldız tozu ejderle yapmak istiyorum. O da dipsiz ejder arkadaşlar. Bana gelmeyen ejderlerden dipsiz ejder belki gelir arkadaşlar. Yavrulatacağım şimdi. Tabii ki daha iyi sonuçlar varsa bana söyleyin arkadaşlar. Dipsiz ejder için ne yapmamız gerekiyor? Şimdi ben taç yaprağı ejderle ve yıldız tozu ejderle hemen yavrulat tuşuna basacağım.
3, 2, 1 dedim ve işte dipsiz ejder gelir mi arkadaşlar? Gelir mi? Aga be oyda. <laughs> Ne geldi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi şeytani ejder geldi. Hemen kaçalım buradan. Bize musallat olmasın şeytani ejder, istemiyoruz tabii ki. Şuradan hemen buradan altınları cukkalayalım arkadaşlar. Bu esnada görevleri de tamamlamış oluyoruz. Hemen şuradan çat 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 gidelim ve işte bak burada bir tane görev varmış. Hemen aldım arkadaşlar. Hemen toparlıyoruz yiyeceklerimizi de ve arkadaşlar yiyecekler çok önemli. Siz de yiyecekleri unutmayın. Gelin şu yiyecekleri toplayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim 121 milyon meyvem oldu. Hemen buradan çok ekim dedim. Bastım arkadaşlar. Burada da günlük görevler var ejder oyun tahtasında arkadaşlar. Bunları tamamlamamız gerekiyor. Savaşları kazan, yaratıkları yakala demiş arkadaşlar. Bunları da yapacağız ileriki zamanda. Ama şimdi öncelikle şu arkadaşlar damga harekatına bir gidelim arkadaşlar. Burada da bir tane ejder var. Onu da almak istiyorum. Hemen savaşlarımı gerçekleştireceğim. Gezegen Dutsu gezegene karşı güzel bir savaş sergileyeceğiz. Hemen savaşa giriyoruz arkadaşlar. Bakalım başarılı olacak mıyız? Yakın zamanda da biliyorsunuz ki Mav ejderimi arkadaşlar güçlendirdim. Şöyle bu tarafa bir çekelim arkadaşlar. Facecam'imizde gördüğünüz gibi burada siz de görün istiyorum tabii ki. Haydi bakalım, let's go Mav ejderim şöyle bir vuruş yapsın. Çat diye vurdu. Canlanması vardı arkadaşlar. Canlandı. İmparatoriçe öldü. Hemen buradan vuruyoruz arkadaşlar. Güzel sersemletti. Sersemletme ama kendisi de sersemledi ya. Bu da kötü oldu. Hemen buradan damga çalarsa çok güzel olacak. Ah be taç yaprağı. Damga çalamadı. O da öldü. Şimdi burada sıra arkadaşlar. Hemen vuruyorum. Çat diye öldürdüm. Bir tane ejderimiz gitti. Tamam öldü. Tamam sersemletmesi gitti. Oy daha ikisiyle tek attı. Şimdi mavi ejderim tek kaldı arkadaşlar. Hemen bir tanesini öldürelim. Sonra diğeri kalsın. Bunun canlanması var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte bu. Bakalım şimdi kim kazanacak? O mu kazanacak? Ben mi kazanacağım? Hemen bakalım kim kazanıyor arkadaşlar. Vuruyorum ve işte ben kazandım. Gördüğünüz gibi mal ejderimle tek attım. Güzel bir şekilde. Şimdi arkadaşlar sona geldik arkadaşlar. Siren ejder var. Siren ejderi de aldık mı? Güzel bir ejder geliyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi tekleyebilir miyiz? Aga be tekleyemiyoruz bunu ya. Bakalım ne olsun. Neyse bakalım şimdi arkadaşlar. İkinci turda tekleriz muhtemelen. Şimdi bakalım o ikisini de öldürdü. İmparatoriçe vurdu. Sersemletemedi. Taç yaprağı vurdu. Damgası da çalamadı. Ayda bakalım mal ejderimiz vuruyor ve öldürüyor. İşte damga harekatını da tamamladık arkadaşlar. Çok güzel. Kirpi ejder geldi. Mükemmel. Kirpi ejderi de aldık arkadaşlar. Ejderler yağıyor. Resmen güzel bir şekilde ejderleri de alıyoruz. Kirpi ejderi de aldık arkadaşlar. Mükemmel oldu. Ve şimdi hemen size dediğim gibi arkadaşlar şuradaki ejder taht oyununa geçmek istiyorum arkadaşlar. Alpaka ejderi istiyoruz. İnşallah onu da alırız. Haydi bakalım. Let's go diyelim. Devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yukarıda 20.000 adet jetonum var. Şimdi zarları atmaya Başlayabiliriz arkadaşlar. Haydi bol şans dediğin arkadaşlar. İnşallah çift atarız arkadaşlar. Çift atarsak çok güzel olur. Şu an 3 ve 6 attık. Hemen ilerliyoruz şimdi. Bakacağım şöyle, hiç tekrardan zar atmayacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ilerlemek istiyorum. Bakalım nereye kadar ilerleyeceğiz. Ben de merak ettim arkadaşlar. Şimdi şansa bıraktım işi gerçekten. Bakalım neler çıkacak. Haydi bakalım, siz de arkanıza yaslanın. Bakalım abiniz neler yapacak. 4 ile 1 geldi arkadaşlar. 4'e gidelim bakalım şimdi hemen şöyle hızlıca. Bir de 1 attık mı? Güzel sarı anahtarları topluyoruz arkadaşlar. Orada da biliyorsunuz ki boynuzlar çıkıyor. Boynuzlardan da 300 yakalarsak çok güzel olur. Biliyorsunuz ki pembe anahtar geldi. Tamam, o da güzel. Pembe anahtarda da arkadaşlar demiş ki geçenlerde bana, abi pembeleri neden toplamıyorsun? Ben bir ara çok toplamaya çalıştım arkadaşlar pembeleri. Bir türlü bir ejder yakalayamadım. O yüzden de biraz sıkıntı oldu. Bir tane boynuz geldi buradan. Haydi bakalım. O yüzden de arkadaşlar sarılara gidiyorum. Güzel çift attık arkadaşlar. Savaşa da hazır olduk. Hemen oldu. Güzel oldu. Şimdi hemen devam ediyoruz ve savaşa da gireceğiz arkadaşlar. 5. kısımdayım. Savaşı tamamlamam gerekiyor. Hemen şuradan savaşa girelim arkadaşlar. Hemen buradan vuralım bakalım kim kazanacak şimdi. Hızlı bir şekilde ikisini de tek attım. Mavi ejderim güçlü zaten arkadaşlar. Bu savaşları hızlıca hallederiz. O yüzden de savaşlara da gireceğim. Çift atmayı deneyeceğim arkadaşlar. İnşallah çift gelirse bakalım, çifte belada çok güzel ejder var. Alpaka ejder. Onu da çıkartmak istiyorum. 5. kısmı tamamladım. 6. kısımdayım arkadaşlar. Şu an 13 tane kısım var. Ben mahsus beklettim arkadaşlar. Sizinle birlikte bu oyunu oynamak istedim. 1 ve 5 geldi. Tamam, devam ki 5'e gideceğiz şimdi, hemen hızlıca açıyorum arkadaşlar. Çat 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 hızlıca yapmak istiyorum. Bakalım neler gelecek. O yüzden de arkadaşlar hep birlikte göreceğiz. Yaslanın arkanıza ve bakalım bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Hemen buradan gidelim. Çat diye aldık. Bakalım hangi anahtarı alalım. Tamam, güzel bir tane pembe anahtar aldık. Şimdi hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel, mükemmel şekilde. Haydi bakalım alpaka ejder gelecek mi arkadaşlar? Ben de çok merak ediyorum. Let's go. 2 ve 3 arkadaşlar. Biraz zoom çıkacağım şöyle de siz de rahatlıkça görün diye. Bakalım şimdi arkadaşlar sarı anahtarları toplamaya gayret edeceğim. Devam ediyoruz tabii ki. Let's go. 4 ve 2 geldi arkadaşlar. 4 ve 2 ve bir tane sarı anahtar geliyor buradan, çat diye yapıştırdık. Bakalım içinden 3 tane boynuz çıkacak mı dedim ama 5 tane boynuz çıktı arkadaşlar. İnşallah 300 boynuz yakalarız ya. İnşallah görürüz onu videoda. Gelirse çok güzel olur. Bakalım arkadaşlar şansımızı deneyeceğiz. 1 ve 5 geldi arkadaşlar. Şimdi hemen 1 ve 5'e gideceğim. Bakalım 1 geldi. 5 de böyle geldi. Bir de pembe kutular arkadaşlar zaten çok az. Zaten burada var. 2 tane burada var. 2 tane de en sonunda var arkadaşlar. O yüzden de pembe kutuları çok fazla alamıyorsunuz. Bakalım şimdi arkadaşlar sarı kutular tabii ki bizim için avantajlı biraz daha. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen buradan gittim ve burada da bir tane anahtar alacağız arkadaşlar. Sarı anahtar olsun. İşte buradan gelsin. Zaten burada 2 tane vardı. Bir tane sarı anahtar seçtik mi? Üçüncü anahtarı da almış oluyoruz arkadaşlar. 5 bonus geldi. Olsun, 5-5 toplayacağız. Sıkıntı yok arkadaşlar. 300 gelirse tabii ki bizi şaşırtır. Hemen buradan çift attım. Çok güzel arkadaşlar. Mükemmel. Buradan hemen 2 tane anahtar aldım. Bir tane de buradan sarı anahtar aldım. Ve yine üçledik arkadaşlar. Hızlıca 1 oldu. Aga be, 5 versin keşke. 5 verseydi daha iyi olurdu arkadaşlar. Şimdi hemen bir tane mavi aldım. Bir tane sarı. Hemen ilerliyoruz arkadaşlar.
Ve 6-6 geldi. Çok güzel 6-6. Müthiş bir şey ya. Gerçekten. Haydi bakalım. Let's go ve devam ki ediyoruz ve işte yine bir kutu açıyoruz arkadaşlar. Güzel şekilde ilerliyoruz. Devam bakalım. Buradan iki tane anahtar aldık mı? Bir tane daha kutu açacağız. Let's go. İşte bir tane boynuz geldi arkadaşlar. Şimdi pembe atmaya gayret edeceğim arkadaşlar. Sonuna geldik zaten. Bakalım pembe gelecek mi arkadaşlar? Bir atmam gerekiyor benim arkadaşlar. 6 benim için sıkıntılı. Burada ikisini toplamam gerekiyor. Bakalım başarabilecek miyiz? İşte 6 geldi tekrardan. Tekrar ücretsiz bir atış yapacağım. Tamam güzel. 1'i aldık. Şimdi benim kaç atmam lazım? 1, 2, 3 atmam lazım arkadaşlar. Bir tane 3 gelirse o çok güzel olacak. Haydi bakalım. Deneyeceğiz arkadaşlar. Pembeyi. Bakalım çok istemiştiniz. Ben de pembeye bir yönelmek istiyorum. 3 atarsak direkt olarak pembeye gidersek ondan sonra 2 atmamız gerekecek arkadaşlar. Haydi bakalım. 2 geldi. Bana 3 gerekiyor arkadaşlar. 3, haydi 3 gelsin. Bakalım biraz zorlayacağım. Tamam güzel. Bir tane de 3 geldi. Gördüğünüz gibi o kadar da kolay olmuyor pembe anahtarlar. Şimdi 2 atmam gerekiyor. Bastım bakalım 2 gelir mi? Aga be, 1 geldi. 1'e gidersek 1 atmamız gerekecek arkadaşlar. Bilmiyorum. Hadi 1 gidelim. Ondan sonra buradan tabii ki tekrardan zar atacağım. Bakalım 1'i bekleyeceğiz arkadaşlar. 2 gelmesin ya. 2 gelirse üzülürüm. 1 gelsin. Aga be, 2 geldi ya. Keşke gitmeseydik. Haydi bakalım arkadaşlar. 2 değil 1 lazım bize. 1 gelirse hemen bir tane daha pembe anahtar alacağım. Biraz zorladım gerçekten. Bakalım işte 1 geldi. İşte sizin istediğiniz gibi arkadaşlar. Pembe anahtarı da alıyorum. Bakalım açalım bakalım. Bak gelecek mi? Gördüğünüz gibi çok bir şey vermiyor. O yüzden de pembelere gitmek istemiyorum. 5 tane parça verdi. Arkadaşlar 500 tane parça toplamamız gerekiyor. O yüzden de biraz sıkıntı oluyor. Tamam yine buradan da parçalar gelecek. Yine 5 tane geldi arkadaşlar. Böyle 5-5 toplamak gerekiyor. O yüzden de çok fazla pembelere gitmek istemiyorum. Haydi bakalım sarılar benim için daha önemli. Çünkü efsanevi bir ejder var dükkanda. Bilmiyorum gördünüz mü? Onu da size daha göstermedim arkadaşlar. Ben kontrol ettim. İnşallah o ejderi de almaya çalışacağız. Haydi bakalım let's go diyelim. Hızlıca şu jetonları bir harcayalım arkadaşlar. Devam edelim. Ben şu an devam edeceğim. Hızlıca basacağım arkadaşlar. Bakalım turlarımızı döndüreceğiz. Çünkü çok fazla jetonumuz var arkadaşlar. Çok fazla zar atabiliriz. İşte bu be, bayağı bir beklettim. O yüzden de arkadaşlar sizinle birlikte bu işlemi de yapalım. Let's go diyelim ve açalım arkadaşlar. İşte 10 tane geldi. Çok güzel. Devam ediyoruz ve işte bakalım arkadaşlar. 6 geldi. Çok güzel. Çift atınca böyle 6 tane 2 tane anahtar geliyor arkadaşlar. O da çok güzel oluyor. 50 tane parça geldi buradan. Bakalım devam edelim arkadaşlar. Şimdi hızlıca zarımızı attık ve 6 5 geldi. Güzel. Buradan hemen çifte gidiyorum. Aa, şimdi 1 gelmesi gerekirdi arkadaşlar. 1 gelse çok güzel olacak. Yoksa arkadaşlar buradaki anahtarlarım boşa gidecek. O yüzden de 1'i bekleyeceğim ya. 1 gelsin ya. 1 gelsin. Tabii ki istiyoruz. 1 1 1 1 gelsin. Haydi 6 değil 1 istiyoruz biz ya. Ver bize şu 1'i de rahatlayalım arkadaşım. Haydi 1 istiyoruz. 1 gelmiyor arkadaşlar. 1 1 lütfen lütfen bir tane 1 istiyorum. 2 geliyor ya arkadaşlar. Ne oluyor bilmiyorum. 3 geldi ya. 3 geldi. Hayır 3 gelmesin. 1 istiyoruz. Let's go. 1 gelsin arkadaşlar. 1'i bekliyoruz. Aga be. Nerede kaldı şu 1? Gelmiyordu.
Gelsin şu bir ya. Boşuna anahtarlarımı da yemek istemiyorum. Vereceğim arkadaşlar. Mahsus oyunda biliyor zaten arkadaşlar bunu yaptığımı ve o yüzden biri vermiyor. Haydi ver şu biri. 2 veriyor, 6 veriyor, her şey veriyor. Bir vermedi ya. Haydi be, ver şu biri. Vereceğim jetonları, harcıyorum şu an. Bir geldi, çok güzel. İşte bu be. İşte değer mi acaba bilmiyorum. Haydi be 300 ver de şuna değsin. Haydi aga be, 5 geldi. Neyse arkadaşlar, yapacak da bir şey yok. Devam ediyoruz tabii ki. 5-5 güzel. Hemen buradan gidiyoruz. Gördüğünüz gibi 6. kısımda tamamlayacağım yakın zamanda. Hemen hızlıca gidiyoruz ve oyunumuzu tamamlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bunda süresi az kaldı dediğim gibi arkadaşlar. O yüzden de hızlıca bunu bitirmek istiyorum. Ondan sonra daha sonra da alpaka ejderi de almak istiyorum arkadaşlar. Tabii ki bunu bitirmemiz videoda biraz uzun süre arkadaşlar. O yüzden de birazdan da tamamlayacağım. Haydi bakalım şimdi arkadaşlar şuradaki bir tane sarı anahtarı aldıktan sonra hemen bakacağız duruma göre. Let's go. Bir tane sarı anahtar ver daha bize. <laughs> Şu an sarı anahtarla vermiyor. Haydi bakalım arkadaşlar. Şu an bir tane sarı anahtara ihtiyacım var. Bir atmam lazım. Kaç atmam lazım? 2 mi atmam lazım? 2 atmam lazım. Haydi bir 2 gel be. 2 gel. Tamam burası da olur. Burası da olur. Dönüm noktası da olur. Hemen buradan bir tane seçeceğim ve işte sarı anahtardan 300 bonus istedik ve gelmedi arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar daha bir sürü jetonum var. Bunu tam olarak tamamlayamayacağım videoda arkadaşlar. Ama elimden geldiği kadar bunu yapmaya çalışacağım. Belki yarın sizinle birlikte tekrardan bu oyuna bakarız arkadaşlar. O yüzden de şimdilik arkadaşlar benden bu kadar diyorum. Umarım yarın alpaka ejderi çıkartırız arkadaşlar. Ben elimden geleni yapacağım. Şuradaki görevleri de hemen alalım arkadaşlar. Yaratıkları yakala görevi var. Onları toparlıyorum buradan, hemen bir sürü gelmiş zaten arkadaşlar. Siz de oyuna devam edin ve çok güzel ejderler yakalayın istiyorum arkadaşlar. İleriki zamanlarda yine tabii ki çok güzel şeyler yapacağız. Takipte kalın arkadaşlar. Bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.